Muhtarın biriyle konuştuk. 9-19 yılları. Şimdi karşıda bir muhtarımız daha var. Ama o muhtara girmeden şöyle gurbetçi hemşehrilerimden de bir yorum almadan öteki muhtara geçmeyeceğim. Şimdi neden gurbetçi hemşehrilerimiz? Bizim burada devamlı duran insanlar gözleri buraya aşina. Görebiliyorlar her şeyi efendim, göz alışıyor derken ya vardı yoktu şu eksikti. Zaten hayatın bir parçası olmuş eksik de gedik de. Onun için dışarıdan gelen gurbetçi hemşehrilerimiz ne yapabiliyorlar? Bu eksiği gediği daha rahat görebiliyorlar. Bulundukları yerle burayı şöyle bir karşılaştırma imkanları da doğuyor. Ve ben hemşehrilerimin dışarıdaki gurbetten gelen bu hemşehrilerimin Çiğdemtepe köyünü, Tomla'yı çok daha iyi yerlerde görmek için gerçekten ya şu da olsaymış ha bu köyümde ne güzel olurmuş dediğini hep duyar gibi olurum. Şimdi ben mikrofonu sana vereyim. Ben uzak duracağım. Ya da bile ben tutup sen söyle. İsim soyisimle seni bir tanıyalım.
Mithat Çelik. Burada oturuyorum.
Kocaeli'de.
Evet.
Evet. Her yaz gelir misin böyle?
Aşağı yukarı 2017'den beri geliyorum Allah'ın izniyle. Geliyoruz, gidiyoruz işte.
Şimdi bulunduğun yerle bana Çiğdemtepe'yi bir şöyle bir karşılaştır, mukayese et. Köyümüzde eksik ne gördün? Dedik ne gördün?
Ya böyle fiziki olarak eskiye göre 30-40 sene önceye göre bazı şeyler çözülmüş tabii bu tarihin verdiği şeylerle ama genel bir sorun ben halkımız yani haklarını, hukuklarını devletten, özel idareden olsun, valiliklerden olsun isteme konusunda çok çekingen görüyorum. Çok çekingenler, çekiniyorlar. Yani haklarını, hukuklarını çok fazla bildiklerini biliyorlar ama çok fazla bildiklerini düşünmüyorum. Yani bu konuda biraz Talep etme şeklini dahi böyle çekingenler.
Talep edemiyorlar.
Çok, devlet bastırıyor onları biraz böyle bir şekilde bastırılıyor. Yani hak istemek, hakkını istemek, örneğin sulamasını istemek, işte asfaltını istemek sanki bir lütuf gibi. Bunlar lütuf değil, hakkı, köylünün hakkı. Paylar ayrılıyor İller Bankası'ndan ama isteme konusunda çok eksikleri var. Valinin karşısına gidip isteme konusunda bir hayır dedik dediğinde hemen pes ediyorlar, oturuyorlar. Aradan geçiyor 2 sene. Bu en büyük eksiklik bu konuda. En büyük eksiklik bu konuda. Yani sonra birbirlerini de ben çok fazla desteklemiyorlar. Ben öyle görürüm. Örneğin işte muhtar Ahmet abi muhtar seçiliyor. Herkes birebir konuşurken sorunları öyle güzel biliyor ki. Muhtar gel gidelim şuna şuraya gidelim gelin gidelim dediği zaman yanında iki tane adamla gidiyor.
Destek vermiyorlar birbirlerine.
Vermiyorlar muhtar.
Birbirlerine yeterli destek vermiyorlar. Sosyal şeyleri zayıf biraz. Sosyal şeyleri zayıf yani. Devletten isteme konusunda zayıflar. Çok çabuk pes ediyorlar.
Evet.
Devlet baba ne verse tamam, amenna, şükredelim vesaire, tamam, öyle günler geçiyor yani. Sulama sorunu var. Masat falan bir şeyler bahsettiler. Masat bitmiş. Yolun alt tarafında biraz sulama var kanaldan. Üst tarafta sıfır. Sıfır sulama. Şu tarafta hiç. Yapılmış mesela bazı köylerde Osluk, şurada burada yer altından sulama fiskiye ile. Buraya ben 17'den beri bizzat gidip geliyorum. Ondan öncesi de var. 20 senedir bunu duyuyoruz. Yapılacak, yapılacak, yapılacak. Bir şey yapıldı yok mu sulama konusunda? Asfalt yapıldı biraz işte. Bazı yerler eksik bıraktılar. Böyle işte, başka ne diyebilirim ki?
Köyünde de sulaması olmadı mı? Yani tarım, ziraat gitmedi mi?
Su burada şart. Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Su buranın olmazsa olmazı. Hayvancılık da ona bağlı. Her şey ona bağlı. Ya böyle kabuğunu yırtamamış, kabuğunu yırtamamış bir köy olarak ben görüyorum burayı. Kabuğunu yırtamamış, böyle çekirdeğinden çıkacak böyle zıpkın gibi ateş görmüyorum. Böyle bir istek, şevk görmüyorum. Muhtar da ne yapsın? İşte zayıf kalıyor, destek alamıyor.
Evet.
Böyle gidiyor.
Şimdi biraz açalım.
Buyurun.
Ben biraz konuyu açayım. Mikrofonu kısa tut şöyle, yakın tut. Malum köylerimizin dışarıda dernekleri var.
Var. Bizim de var.
Sizin de var.
Bizim de var.
Yeterince buraya destek oluyor mu? Senin o kabuğu kıramadı dediğin noktada derneklerde bir destek olup da diyor mu ki ya Çiğdemtepeliler, Tomralılar, köylüler hele bir gelin. Şu eksikler var. Omuz omuza verelim. Omuz omuza verelim. Biz de destek olalım. Maddi manevi. Derneklerimiz, derneğimiz, Çiğdemtepe'nin derneğinde bunu görebildin mi?
Çiğdemtepe Derneği 2010 yılıydı yanılmıyorsam kuruldu. Yani elinden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyor ama demin bahsettiğim sorunlar orada da olabiliyor. İnsan faktörü olduğu için orada da olabiliyor. Çok iyi niyetli arkadaşlarımız da var. Götürüyorlar işi. Yani dışarılardan, milletvekillerinden olsun, başka tanıdıkları yakın çevrelerinden olsun destek bulmaya çalışıyorlar ama çok fazla bulabildiklerini de düşünmüyorum yani. O demin dedim ya, birliktelik, bağlılık. Mesela şimdi siz diyelim ki yarın Emiceoğlu'nu muhtar seçtik.
Muhtarı genel yalnız bırakıyorlar. Ben onu görüyorum burada. O sosyal katılım yok.
Evet.
Kültürel olarak bu yerleşememiş.
Şimdi senin bu parmak bastığın nokta çok değerli. Çok değerli.
Değerli, çok değerli. Altı çok doldurulacak bir konu.
Altı çok doldurulacak bir konu.
Ama bunun altını doldururken de insanlar yanlış da anlayabilir.
Yok.
Yanlış da anlayabilirler.
Burada yanlış anlaşılacak hiçbir şey yok.
Heh.
Ben senin o söylediklerinin altına imzamı atarım.
Şu şimdi Ahmet abi ben isim bu örnek. Ahmet abi muhtar seçildi. Ya bu adam muhtar seçildiği gün ben de bu köylüysem eğer Ahmet'le daha önce bir takışmamış var mı? Bağırmışız, çığırmışız veya bu sosyal katılım yok. Adamı yalnız bırakıyorlar. Gitmiyor. Mesela muhtar şunu yapalım, katılan yok, giden yok.
Başarısız olsun da bir dahaki sefere ben muhtar olurum.
Ona benzer ona benzer sorunlar çok.
Oraya mı geldin? Ona benzer bir durum.
Desteklemiyorlar. Yeterli destek. Muhtar da yalnız kalıyor.
Evet.
Zaten devlet de kendi kaynaklarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor ama ne bileyim ben bu bölgeye çok
Ama istemeyene meme yok.
aynen öyle.
Yani
Bu bölgeye çok fazla böyle demin anlattı Fatih abi eski muhtarımız hiçbir sorunumuz yok diyorlar falan ama ben çok sorun görüyorum burada ama bakış açıları mı farklı şeyler bakış bak ya su bak bütün köyler şu nerede bu, Ahmet abi daha iyi bilir.
galiba. Mesela şimdi sulama suyu tamam.
Sulama suyu.
İçme suyunda sorun yok diyor.
İçme suyunda da var.
Var mı?
İçme suyunda da var.
Ne gibi?
İşte bir iki depo yapılmış. Mesela ben söyleyeyim, burada söyleyeyim. Şu anda bir depo, eski depoları var. Eski depodan köyün bir kısmı işte 30-40 hanesi o depodan akarına su alıyor. Akarına su alıyor. Ama yerleşim ilerledikçe mesela daha biraz daha yukarılarda ev yapan, işte bizimki çok yukarıda değil ama şu amca falan. Bunlara da pompayla ikinci bir depoya basılıyor. O da maliyet çıkarıyor.
Aa, cazibeli değil yani.
Maliyet çıkarıyor. Muhtar geliyor şimdi.
Tabii.
Muhtar geliyor diyor ki bu suyu siz kullanıyorsunuz diyor. Hatlar ayrı, siz kullan, parasını da siz vereceksiniz diyor.
Elektrik parası. Olmadı. Demek ki sorun var.
20 kişi. 20 kişiye yüklüyorlar bu parayı. Para önemli değil. Önemli olan demin bahsettim ya birliktelik.
Olmadı.
Beraber hamhal olmak. Tamam, beraber düşünmek.
Evet.
Ben, baştan yanlış şey.
Yani ona şimdi mikrofonu biraz yakın kullan. Şimdi ona elektrik panelleri, şu bu cazibeli bir şey oluşturulup o insanların bu çilesi, bu sorunu ortadan kaldırılmalı.
Ya şimdi bu en bir
Suyun nereden geldiğini de söyle. Aydıntepe'den şey.
Dur, biraz da senden alacağız.
su Niv'den geliyor da alt depoya basıyor.
Dur.
Alt depoda köyün
Oraya da mı elektrikle basılıyor?
onu bilmiyorum. Oradan o akarına,
Yok yok yok, o akarın.
Akarına mı?
Niv'den akarına geliyor. Buradan da akarına köyün bir kısmına 30-40 haneye gidiyor. Bunlar para vermiyorlar. Muhtar da bunlardan para almıyor.
Ayrımcılık olmuş, tamam mı? İkinci depodan yani pompayla yukarıya basıp o depodan su alanlardan para verin diyorlar. Yok şunu bunu falan filan.
O olmaz. Peki teşekkür ediyorum sana. Var mı ileteceğin başka?
En büyük sorun demin bahsettiğim birliktelik.
Tamam. Birliktelik. O önemli.
Birliktelik, birliktelik yok.
O önemli. O önemli.
Herkes belli saiklerle işte ya gitsin yapsın, muhtar seçildi, parayı alıp cebine koyuyor, bana ne bilmem. Böyle olmaz.
Yok, yok, yok.
Böyle olmaz. Gittiğin zaman ses getirmek için çok çoğunluk gidecekler ki orada bir ses getirsinler.
Bu çok önemli bir konu. Evet.
Bu tabii dediğiniz gibi derneklerden de yardım alacaklar.
Tabii.
Ama şimdi şöyle bir şey de var. Ahmet abi zamanında dernek var mıydı bilmiyorum.
Yok.
Dernek dedik ya şimdi dernek mesela Kaynarca'da kurduk. Dernek bir şey yapmaya kalksa bakış açısı şu köyde mesela. Ahmet abi zamanında yoktu zaten.
Fatih'in zamanında var.
Fatih zamanında şöyle bakıyorlar. Buradaki mevcut muhtar şöyle bakıyor. Ya ben burada affedersin bilmem ne başı mıyım? Biz buradayken siz orada ne karıştırıyorsunuz işleri falan filan. Ya iyi niyetle bir şeyler yapmaya çalışıyor mesela adamlar. Onu bile kaldıramıyorlar. Onu bile kaldıramıyorlar.
Ver mikrofonu kardeş.
Buyurun.
Ver. Allah razı olsun. Gerçekten kitabın ortasından geldi ha bunlar. Şimdi sevgili izleyenlerim, gerçekten üzücü bir durum. Şimdi ben 180 köyümüzü gezen bir gazeteciyim. Köylerin her bir şeylerini hemen hemen biliyorum. Sorunlarını, dertlerini bazen dile getirip bazen sükût ediyorum ki ilerlesin biraz işler de güzel bardağın dolu tarafından görelim bakalım diye. Ama şimdi derneğiyle köy muhtarlığı veya ihtiyar heyeti beraber istişareli çalışmıyorsa o köyün gelişmesi imkansız. Nokta. Onu şöyle derneğin yönetimi muhtarıyla, ihtiyar heyetiyle birlik olup güzel baş başa verip muhtar neyimiz var biz bir şeyler yapalım. Ya başkan ama bu sorunlarımız var. Oturup dertleşip birlikte yapacaklar. Bak senin gördüğünü buradaki insanın dediğim gibi devamlı gördüğü için gözü aşinadır. Onu görmeyebilir ama dışarıdan gelen insanımız ne yapar? Görür. Şimdi ortaya geçip peşine muhtara geçeceğim, sonra size doğru geleceğim. Kardeş önce senin yanına bir gelip. He. Şimdi senin yanına ben bir geleyim.
Ben bir desem de özel şahsıma ait bir şey demem lazım.
Şahsına ait.
Evet.
Köy adına değil mi?
Hayır.
Şimdi önce bir seni bir tanıyayım ben. Kiminle görüşüyor bu millet?
Şimdi benim ismim Haydar Sığır.
İsim soy isim. He. Yaş ne?
Yaş 85.
Heh.
Ben şöyle bir şey
Senden yaşlı var mı köyde?
Var.
Var mı? Heh. Devam edelim.
Evet. 1985'te ben buradan birkaç parça yer aldım.
Heh.
Ektim, biçtim bu zamana kadar.
Şimdi hacı bir sorulu cevapla az buraya gidelim.
Neyse.
Ben seni bir tanıtayım hem de. 85'ten önce neredeydi ki buradan yer aldın? Kendi yerin değil miydi?
Hayır, hayır, kendi yerim değil. Sararoğlu'nda.
Avrupa'da mıydın? Bir yerde miydin?
Hayır, hayır, buradaydım.
Buradaydın.
Buradaydım, aldım. Sararoğlu'nda 4 parça yer aldım.
Tamam.
1985'ten beri ekiyorum.
He.
Yalnız bundan bir cahilliğimizin yüzünden bilmiyorduk. Bir verasesi çıktı. Kart nahiyesinden.
He.
Kalktı bizi verdi mahkemeye. Bir verasesi çıktı. Kalktı beni verdi mahkemeye. Mahkeme, mahkeme.
Peki sen tapusunu almış mıydın?
Tapum var elimde.
Nasıl veriyor mahkemeye? Seni değil, o sana satanı versin.
İşte onu yapmadı işte.
Peki, he, devam et.
Beni verdiler mahkemeye.
He.
Hulasa ondan sonra kalktı izareyi şuur ettiler.
He.
İzareyi şuur ettiler. Ta 3-4 senedir hala aynı öyle giden meselesi ya. Bayburt'a gidiyorum, soruyorum. Efendim alan yok, satan yok bilmem falan. Yani Sıkıştım kaldım.
sıkıştın kaldın sen. Ya tam Tapun elinde ama.
bir şey yapacağım yok. Tapum var.
He, tamam, sen tapunu değerlendirebilirsin.
Hisse açık.
Nasıl?
Hisse açık.
Hisse açık.
Hisse açık ya işte.
Peki Şu su konusu senin ne? Oradaki oralara su çıkmıyor mu? Şu konuyu bir aç.
Ha, Elazığ yani.
İçme suyu.
İçme suyu. İçme suyu da şöyle. Şurada oturan şahıs var ya.
He.
Ahmet.
Eski muhtar.
Fatih.
Fatih.
He, eski muhtar Yani.
Fatih, bak. Evet. Eski muhtar.
Az önce konuştuğumuz muhtardan bahsediyoruz.
Evet.
He.
Az önce burada oturuyordu.
He.
Ne devlete müracaat ettim ne bir şey yaptım. Kendi özel şeyimle beraber, kuvvetimle beraber o tepeden 350 metre kazmanın burnuyla su aldım.
He.
350 metre kadar.
He.
Kalktım, Bayburt'tan direk getirdim. Devreyi kazdım. Hepsinin parasını ödedim. Suyu aldım. Ondan sonra bu gördüğün şahıs kalktı, benim suyumu böldü. Başkasına verdi. Şimdi kaldım susuz. Senin dediğin muhtar aşağı. Az önce burada şey ettiğin muhtar.
Allah Allah.
<laughs> Ya. Yok diyorlar, yok diyorlar ama.
Peki şu an ne yapıyorsunuz?
Şu an Şu an Su basmıyor oraya.
Durum ne şu an? su basmıyor. Para ödüyorsun, öyle mi?
Evet, para da ödüyorum.
Kaç hane sizinle birlikte?
300 lira.
Kaç hane ödüyor söyle?
Aşağı yukarı 15, 15-20 hane.
15 hane. 20 hane ödüyoruz.
Ödüyoruz. Su ödüyoruz. Evet. Su parası.
Elektrik.
Oğul uşak burada mı?
O da nasıl?
Senin burada kimsen var mı?
Benim çocuklarım yok burada.
Dışarıdalar.
Dışarıdalar.
Emeklisin.
Evet.
Tarla tup ekip biçme yok. Bırak dedim.
Yok, bırakmadım. Bıraktım.
Devam mı? Ekiyor musun?
Ekiyorum.
Sulama suyunda durumun ne?
Sulama
Yok.
Bir parça su yok.
Yok.
5 dönüm bir yer sularıyorum. Başka yok.
Başka da yok.
Vallahi yok.
Senin bildiğin köyde bir sıkıntımız ne?
Benim bildiğim köyün valla bu su sıkıntısı mesela erazi üzerine su yok, bir şey yok yani.
Başka He.
Bütün erazi hep şey.
Tamam. Konu aynı olduğu için onu daha büyütmeye gerek yok.
Evet.
Teşekkür ettim. Şimdi gelelim abi muhtara. Muhtara sıra geldi kardeşim. O sesli konuştuğu için zaten mikrofon onun sesini alacak Allah'ın izniyle. Gümbür gümbür. Muhtar, kendini bir tanıt bize.
Şimdi Sayın Odabaşı, ben nasıl olaya başlayayım bilmiyorum. Ben 1900, bak şimdi, 1994-99 arasında Çiğdemtepe köyünde muhtarlık yapmış bir kişi olarak Ahmet Kemal Başar.
Bir adını soyadını de. Heh.
94-99 bir dönem yaptık. Daha girmedik. Daha sonra da girmek istediysek de olmadı. Haliyle böyle kaldık. Şimdi burada bekliyoruz.
Esnaftın öyle senemde.
Esnaflığım da vardı, atölyem vardı. Her işiyle beraber uğraşıyorduk. O arada da muhtarlık yapıyorduk.
Evet.
Benim dönemimde köyün hemen hemen 60-70 hane vardı köy, fakat her hanede de bir tane yaşlı vardı. Yani caminin altına toplandığımız zaman en az 40-50 tane yaşlı vardı.